Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Almanya Abucuburları deneyeceğiz. Daha fazlası için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir önceki videomda arkadaşlar dediğim gibi, yani bir önceki videomda ah, Hollanda abur cuburları denemiştik. Bu videoda ise arkadaşlar Almanya abur cuburları deneyeceğiz arkadaşlar. Almanya abur cuburları arkadaşlar ünlü olan şey arkadaşlar çikolata. Bizde de zaten arkadaşlar çikolata var gördüğünüz gibi. Şurada bir tane Milka'mız var. Siz videonun kapağından zaten gördüğünüz üzere arkadaşlar bir sürü abur cubur gördünüz. Ama arkadaşlar ben kadraja sığdıramadım. Yarısını arkadaşlar şuraya koydum. Yani burada şu anda bir sürü abur cubur var arkadaşlar. Ee, bu şekilde dediğim gibi videoların devam için kanalıma abone olun. Hemen bir şekilde denemeye başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun kapağında gördüğünüz gibi şu şekeri görmüşsünüzdür arkadaşlar. Göz şeker. Bu arkadaşlar YouTube'da çok popüler arkadaşlar. Tabii benim annem de arkadaşlar Almanya'ya gitmişti bir hafta boyunca. Bunların hepsini aldı arkadaşlar. Yani bir sürü e, yiyecektir, cipstir, abur cuburdur, şekerdir hepsi var arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bu göz şekerden çok istiyordum arkadaşlar. Çünkü baksanıza. İçinde arkadaşlar böyle kal gibi, kan gibi jelimsi bir şey de çıkıyor. Hani bakalım yiyelim arkadaşlar. Ben ilk defa yiyorum. Bunu hiç yemedim. Trolli biliyorsunuz zaten. İlla görmüşsünüzdür. Ben paketi çok kötü bir şekilde yırttım. Paketi çok kötü bir şekilde yırttım. Evet. Gördüğünüz gibi. Mavi. Sarı. Gördüğünüz gibi işte bir sürü renk. Yeşil. Bakın arkadaşlar şu şekilde. Gördüğünüz gibi çok iyi değil mi ya? Ee, çok güzel. Evet arkadaşlar hemen bir şekilde maviden bir başlayalım. Açamadım. Evet. Elime aldım. Gördünüz mü? Çok güzel. Isırıyorum. üç, iki, bir. Puan da vereceğim. Hmm. Enfes tadı, enfes. Birazcık ekşi ama. Bundan puan kırarım.
Tadı güzel miydi derseniz yani ortalama. İlk defa denedim dediğim gibi. Tadı güzel. Ekşi ama. Ve şu kadar bir şey arkadaşlar. Ama ağzına hepsini atarsanız çok böyle arkadaşlar şuranız acır, yut, yutamazsınız. Ben bunu on üzerinden sekiz veriyorum. Hem ekşi hem de arkadaşlar böyle çok yerseniz tadı birazcık kötü oluyor. Öyle ben direkten at, attım ağzıma. Sıra sıra yedim, tadı güzel oldu da hepsini atarsanız herhalde kötü olur çünkü çok böyle ağır bir şeker var. Ondan da puan kıracaktım da kırmadım. Tadı yani güzel arkadaşlar. Bu zaten e, Türkiye'de satılmıyor. Türkiye'de AliExpress'ten falan alabilirsiniz. Hepsi bu arada falan satılıyordur. Hani Türk şeylerinden alabilirsiniz arkadaşlar, sitelerden. Tadı güzeldi. Yani on üzerinden sekiz de o kadar kötü bir puan değil. Şimdi arkadaşlar, bu arada arkadaşlar bir tane de oyuncak var, onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bir tane lollipop var, onu göstereceğim. Akrep lollipop. Yani arkadaşlar ne bekliyorsunuz arkadaşlar? Almanya'da böyle şeyler çok fazla. Değişik değişik yani lollipoplar falan filan var. Evet arkadaşlar açtım. Görüntüsü bu şekilde. Bir şey de kokmuyor zaten. Hemen bir şekilde yarayalım. Tadı oduna benziyor. Bildiğin böyle ben bazen küçükken arkadaşlar yere düşünce böyle arkadaşlar ağzıma parçalar falan giriyor. Toprak parçalar. Ona benziyor bildiğin. Hmm, ne var bunun içinde? Bu arada arkadaşlar Hollanda videosundan daha çok arkadaşlar burada abur cubur var. Neyse ben bunu geçiyorum. Tadını pek algılayamadım. Tadı böyle değişik bir şey. Puanım on üzerinden beş arkadaşlar. Yani o kadar da kötü değil. Tadı var en azından arkadaşlar. Bir tad var da neli olduğunu bilemiyorum. Evet arkadaşlar şimdi ise Daim. Daim diye bir şeker türü. Çikolata mı şeker mi bilmiyorum. Hemen açalım. Anam. Tövbe estağfurullah. Özür dilerim. Kırıldı. Lan. Tadı güzel. Bunun tadı güzel. Karamelli. Bisküvili. Hmm. on üzerinden on. Ya, İlk on bu.
Dişim kırılacak ama. Dişim az kalsın kırılıyordu, bayağı bir sert. Onun üzerine on ama yani arkadaşlar tadı efsane. İyi yani arkadaşlar. Evet, şimdi ise arkadaşlar sizin çok bildiğiniz Türkiye'de satılan bir şeker. Mim. Mim ve mim diye bir şey arkadaşlar. Bunun bu şekilde çıkmış. Tadı inşallah güzeldir arkadaşlar. Yani direkt kopardım da ben. Bakalım. Şu şekilde. Arkadaşlar. Yani arkadaşlar ben bunu kumbara olarak falan da kullanırım diye düşünüyorum. Yani kumbara olarak da falan kullanılabilir. Evet arkadaşlar, açtım. Mim. Gördüğünüz gibi içinden şöyle bir şey çıktı. Bir tane, yani daha fazla çıkmasını umuyordum. iki yüz grammış arkadaşlar. Siz tabi siz ters görüyorsunuz. Ters. Şuradan direkten kolay bir şekilde açılabiliyor. Küçük küçük arkadaşlar. Durun ben nasıl göstereceğim. Yani azıcık gördünüz. Atıyorum. Üzerinde de M yazıyor. Görebilir misiniz bilmem de. Arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. M tarzı bir şey yazıyor. Tadına gelirsek on üzerinden dokuz rahat bir şekilde. Tadı güzel. Kötü değil ama arkadaşlar. Kötü değil. Videoyu uzun yapmayacağım bu arada. Tadı kötü değil arkadaşlar. Güzel bayağı tadı. Şimdi ise arkadaşlar. Bu ne derseniz tuvalet şeker. Düz durmuyor. Skibidi Tuvalet diye bir şey, bir film serisi çıktı arkadaşlar, biliyorsunuz. Herkes izliyor arkadaşlar. Böyle bilmiyorum arkadaşlar, böyle herkes izliyor bildiğin. Ona benzettim azıcık ben de. Ben de birkaç seri izliyorum arkadaşlar yani. Yoğun olarak bazen izlerim. Yani arkadaşlar bana güzel geliyor, bilmiyorum. Yani yorumlara kötü falan yazmayın. Bana güzel geliyor yani, herkesin şeyidir bu. Her böyle vuruyor gibi tuvaletleri, çok güzel. Bunun şey bildiğin arkadaşlar, yani şeker hali. Şuradaki şekerler var. Onları alıp arkadaşlar o tuvaletin içinden çıkan toza bandırıyorsun. Skibidi Tuvalet izleyenler var mı bilmiyorum da arkadaşlar. Roket Skibidi Tuvalet var ya, arkasında şurada Jet Bey olan. Ona benzemiyor mu arkadaşlar? Göstereyim hemen. Bakın. Ona benziyor. Skibidi Tuvalet, Skibidi Skibidi Tuvalet. Öyle şarkısı da var. Evet arkadaşlar, hemen bir şekilde deneyeceğim. İçine açıyorum ilk önce. İçinden ne var acaba? Lan. Tamam, çık elimden, tövbe estağfurullah.
Bu bir arkadaşlar toz. Bunu açıyorsun. İçine döküyorsun. Ben halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Tuvaletin içine de şeker döktüm. Hemen şekilde bandırıyorum. Evet arkadaşlar, içinde şu anda şeker var. Bandırdım. Bu şekilde. üç, iki, bir, göm. Şeker ekşi. Ekşi. Puanım on üzerinden dokuz. Bak, hakkını veriyorum arkadaşlar. Yani bence tadı güzel bunun. Evet arkadaşlar, şuraya da koydum. Gördüğünüz gibi. Bu da kalsın. Bunu da bitti. Tadı güzel. Beğendim. Bunun tozu da burada. Ban. Yani dök, bandır bandır ye. <coughs> Evet. Yine arkadaşlar fenomenlerin denediği bir şeker. Bu arkadaşlar çok sert bir şeker. Haribo. Aşırı sert. Bilmiyorum artık arkadaşlar, yani içine ne kattılar. Şunu var ya, bazı YouTuber'lar denedi. Yabancı. Ben de deniyorum. Şu şekilde açarız ve gömüyoruz arkadaşlar böyle. Bu nedir?
Oh my god!
Koy şunun içine bunu. Sizin yapacağınız şekerinden. On üzerinden sıfır. Her yer tükürük oldu şimdi. Yosun mu kattı bunlar? Alkol mu kattı? Zaten sigara gibi kokuyor. Yosun, alkol. Ne kattılarsa artık tadı bok gibi arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Sövdürüyorlar bana. Al şunu. Özür dilerim arkadaşlar da böyle bir şey olabilir mi? Şikayet etsinler bence. Bu tat nedir? Anne ne aldın sen? <laughs> Tövbe estağfurullah. Ye. Nedir ya?
Böyle bir rezalet olur mu? Bu tat ne? Evet arkadaşlar, az önce ben baktım o şeye arkadaşlar, babama da gösterdim. Arkadaşlar, evet arkadaşlar dediğim gibi tadına baktık. Babama da baktırdım tadına. Arkadaşlar olsa Google'dan falan bakmaya çalıştık arkadaşlar. Yani ben kendim arkadaşlar Google'dan baktım. Ne olduğunu pek öğrenemedim arkadaşlar. Yani tadı çok böyle değişik bir şeydi. Neyse, yemeyeceğim artık sana. Onun, onu arkadaşlar bunun on üzerinden sıfır. Böyle tat mı olur, tövbe estağfurullah. Şimdi arkadaşlar bomba. Alman çikolatası. Böyle azıcık yiyelim de ağzımız rahatlasın. O tat nedir arkadaşlar öyle, kesinlikle siz de merak edip internetten falan satın almayın onu. Uyarıyorum. Hiçbir şekilde Fenomenler Birliği denedi onu. Bir tane fenomen var Türkiye'de. Denedi. Ya Enes miydi, öyle bir şeydi ismi. Unuttum. Ha, Hasan Mucci, Hasan Mucci diye biri denedi de tadı onun da, o da kötü dedi. Alman çikolatası efsane. Milka'dan bile daha iyi. Deniyorum. üç, iki, bir, göm. İşte budur. İşte budur. Çikolata dediğim budur. on üzerinden on. Tadı efsane efsane. Böyle tat yoktur. Hmm. Ağzımız biraz tatlansın. Hmm. Evet arkadaşlar, ben çok susadım ve Almanya suyu. Gördüğünüz gibi. Normal bir su arkadaşlar ama baksanıza. Şunun kabına bakın, kabına. Şurada Frankfurt yazıyor. Açalım, içelim. Normal bildiğin su ama arkadaşlar kabını istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Kabı çok özel bunun. Çok güzel bir kabı var. İçiyorum. Tadı çok güzel he. Normal bir su. Suyu özlemişim ben. Şunu yedikten sonra, su faciadan sonra. Tövbe estağfurullah. Ve geldik bombaya. Bomba derken ne oluyor? Kendisi bir Takis. Hayatımda ilk defa deneyeceğim. Arkadaşlar bu Takis'i ilk defa yani hayatımda deneyeceğim. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi başka değişik jelibonlar var. Bunları ya denerim ya da denemem, bilmiyorum. Video uzamasın. Bu Takis'i deneyeceğiz. üç, iki, bir hemen açalım. Takis'i herkes deniyor. Bir ben denemedim. Biz de deneyelim yani, zahmet olmazsa.
Birazcık facia var bunun içinde. Dünyanın en acı cipsi değil. Dünyanın en acı cipsi One Chip diye bir şey. Bu dünyanın en acı ikinci cipsi. Büyük bir ihtimal. Şu mavi tozunda ne olduğunu bilmiyorum. İlk defa elime aldım. Takis. üç, iki, bir. Dur, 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 dur. Şu suyu unutmayalım. Ekstrem bir acısı var bunun yani. Hard. üç, iki, bir, göm. Bu nedir Allah'ını seversen, bu nedir ya? Parmağım mavi oldu. Böyle bir şey olabilir mi oğlum? Çok acı bu. Bir daha yemem. O kadar acı ki. Ağzıma aldığım anda belliydi zaten acı olacağı bunun. Pardon. Dilim mavi oldu. on üzerinden buna ben on üzerinden on veriyorum. Biz bunu acı diye aldık zaten. Annem. Ve bu acısı da olduğundan dolayı on üzerinden onu hak ediyor. Acı olmasaydı zaten ben buna puan vermezdim aga. Acı olacak. Acı diye aldık biz bunu. Doğru değil mi? O yüzden bu puanı hak etti. En çok bunu yedim zaten. Tadı çok güzel. Oh be. Bir şey olur mu oğlum? Aralarında en sevdiğim bu oldu. Tuvalet şeker. İkinci olarak Takis tabii ki de. En sevmediğim de şuradaki lanet olası şeker. Suyu da sevdim. Su da güzel. Suyunu boynuna takmalık bir şeyi de var. Gördüğünüz gibi bunu şuraya asıyorsun. Boynuna tak takıyorsun. En sevdiğim oyuncak yani bu annem aldı. Bu oyuncağı internette görmüşsünüzdür bilmem. Ben gördüm. Bakın.
Ne işe yaradığını hemen bir şekilde göstereyim. Arkadaşlar bu oyuncak arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde sıktırılabiliyor. Oyuncağın amacı arkadaşlar şuradaki bir duvara attığınızda yapışıyor. Göstereyim. Gördüğünüz gibi yapıştı. Yani her duvara yapışıyor. Mesela şuraya atayım. Gördünüz mü? Yapışa kaldı. Arkadaşlar bu oyuncak da bayağı iyi. Sen ne yapıyorsun burada? Ha. Vallahi seni var ya. Yürü git şuradan. En beğenmediğim. Bu oyuncak arkadaşlar bayağı iyi. Yani arkadaşlar istediğiniz her yere atın. Oy, ben nereye attım? Estağfurullah. Bu oyuncak çok iyi arkadaşlar. Bu tür videoların devamı için arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi. Like at, tamam mı? Aralarında en sevdiğim yiyecek bu oldu. O kadar neyi sevmeyeyim ben bunu. Göz şeker de var. Zaten ayrı bir yeri var onun. Bu şekilde videoların devamı için kanala abone ol, like at. Ve bu arkadaşlar videonun çok izlenmesini istiyorum çünkü ben bu video aşırı bir emek verdim. Arkadaşlar bu bunları an, annem alasıya kadar bir hafta bekledim. Video çekeceğim, video çekeceğim diye. Bayağı iyiydi. Yani arkadaşlar her şeyi yedik. Gördüğünüz gibi suyundan tut takisine kadar. Dediğim gibi kanala abone ol, like at. Bir de ben bunu cart curt'tan editleyeceğim. Onu da düşünüyorum. Nasıl editleyeceğim. Abone ol, like at. Bu oyun, bu video uzun oldu zaten. Hadi görüşürüz, bay bay. Kendinize iyi bakın. Yarın da okul var ha. Söyleyeyim.